Arkadaşlar merhaba, bugünkü videomda, yani bugünkü videomuzda kuleyi düşüren kaybeder oynayacağız. Haydi başlayalım. Şimdi önce kulemizi dizelim.
Bir tane bile düşerse kaybediyorsunuz. Kolunu çek, gergin oluyorum. Devam, devam.
İkimizin de iki şey vardı, canı vardı.
İki canımız var arkadaşlar. Muhammed'e şu an bir canı gitti.
Ve bir canı tek kaldı. Oh, kal. Düşme. Kal. Son ablama yetiştim gibi.
Sallama masayı.
Düşme.
Masayı sallamaz mısın?
Arkadaşlar kaybettim.
Devam et. Son var bu ana canın.
Ha, Canım.
Ay şu an çok fena gerildim.
İnşallah düşmez.
Masayı hareket ettirmezsen düşmez. Eğer arkadaşlar Muhammed'in hepsi düştü. Bakalım ben kaç tane düşmüşüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10. Ve ben kaybediyorum. Kazanan ablam.
Kazanan ben oluyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.